Evet. Merhaba. Videolarda merhaba demeye falan başlamam <laughs> gerekiyormuş çünkü çok böyle e, şeysiz videolar, çok natürel videolar olduğu iddia ediliyor. Hadi bakalım alışalım. Hiç profesyonelce değilim ben, tamamen amatörce yaptığım için. Baktım diğer videolarda, derslerde de hep böyle merhaba arkadaşlar falan, lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın falan diye laflar var.
Ha öyle.
Böyle eleştiriler aldım, hiç böyle bir şey konuşmuyorsun diye. Ama zaten benim amacım yavaşladın, süper. Teşekkür ederim. Hiç müdahaleme gerek kalmadan. Aynen. Dokunduk gaza. Evet, benzinli araçlarda biraz daha fazla gaz ister. Eğer bu dizel olsaydı o e, itici güce ihtiyacı olmadan direkt kendi de hızlanırdı. Ama benzinli aracın özelliğidir, gazla hareket eder. E tabi arada yumuşak bir debriyaj geçişi var. O da teknik ayrıntı, sonra anlatırım. Gelelim benim videoya. Ee, hiç beceremediğim şey ama videolar hep merhaba arkadaşlar <laughs> diye başlıyor. Yavaş yavaş öğrenirim belki. Benim video çekme amacım tamamen öğrencilerimin derslerdeki durumlarını kendilerini görüp daha da geliştirmeleri. Araba kullanmayı anlatırken sizin derslerde öğrendiğiniz şey toplamda bir saatte falan anlatılacak bir e, mevzu. Zaten önce ne yapıyoruz? Araç tanıtımı, araba nasıl kullanılır, ne yapılır, ne edilir anlatıyoruz. Bunu gayet güzel anlıyorsunuz fakat biz bunu sonra uygulamalı olarak bedeninize anlatıyoruz. Hani bunu sana da anlatmışımdır. Yani bu bilgiyi verdim. Hadi şimdi uygulamayla öğrenelim diye ilk derslere başlarım hep. Aklın öğrendiğini bacaklara öğretiyoruz, ellere öğretiyoruz. Çünkü hiç kullanmamış bir aday için ye- yepyeni bir refleks oluşturmamız gerekiyor. Benim aklıma nedense hep böyle bateri çalmak gerekiyor. Dört farklı hareket istiyor. Eller ayrı, ayaklar kendi arasında ayrı hareketler yapıyor. Bunu antrenmanla oturtturduktan sonra zaten reflekse geçiyor ve o zaman da şoför oluyorsunuz. Zaten en çok söylediğim tipik laflarımdan biri de araba konuşur. Siz konuştuğunu anladığınız zaman şoförsünüzdür. Ben size burada arabanın lisanını anlatıyorum.
Diline.
Aynen öyle. Evet, sağa baktık ve dönüşümüzü yapıyoruz. Şimdi bu arada bizi izleyen arkadaşlar, biz son dersimizdeyiz. Adayım yarın sınava girecek.
Yarın sınavı var.
O yüzden ben de böyle rahat rahat anlatıyorum, konuşuyorum. Bir de şu telefonu tutacak bir şey ayarlasam çok daha uzun videolar olacak. Videoların kısa olma sebeplerinden en büyüğü, evet aynen, kolumun ağrımasından dolayı videolar kısa kısa.
Elinizin ağrıması.
Evet, parkurumuzu geziyoruz.
Ee, şurada zaten tabelamız var, sürücü adayı sınav ve eğitim güzergahı diye. Şu sağdan aşağı inenler, öyle bir gaflette bulunanlar hemen kalıyor. Ona dikkat. Güzergahı tamamen ezberlemeseniz bile çoğunluğunu biliyor olmanız lazım. Ee, yolun en sonunda ve en başında ya da iki ucunda da dönüşlerde size dön demek zorunda değiller. Sizin orayı bilip kendiniz dönmesi lazım. Fakat komisyonlar süre ayarını yapması gerektiği için aralardaki o döner kavşaklarda da sizi arada döndürebilirler. Hem süre ayarı olabilir hem e, kendi tamamen deneme maksatlı olabilir. Döndürdüklerinde şaşırmayın. Birazcık sınavdan konuşalım bari. Şimdi biz derslerde genel olarak bütün hocalar en kötü, en disiplinli, en sert komisyona göre ders anlatmaya gayret ederiz ki hani iyi çıkarsa da zaten güzellik olur. Şimdi bu sağda bekleyenler de Üsküdar L Parkı çalışması yapanlar. Ee, bu alanda iki ilçenin sınavı ve eğitimi yapılıyor. Eğitim alanlarına Milli Eğitim karar veriyor. Tamamen bizim inisiyatifimiz dışında. Evet, solda bekleyen aracı gördün ve sen geçiyorsun. Şimdi kim geliyor? Şimdi yirmi beş metre geri geliyor. Aynen öyle. Bu seferki biraz uzun bir video olsun. Hadi sıkayım kendimi. Evet. Kasis tabelası var. Beni zıplatma kasiste. Şimdi buraya geldiğinde de komisyon da aday da acaba nereye gireceğim diye bir göz taraması yapmaya başlamalı. Hani ben hep diyorum ya, bak bir dolu, iki boş ama öndekiler oraya gidebilir. Eğer biz yavaş gidersek bire girebiliriz. Bravo. Her ne kadar araç için zararlı da olsa evet, debriyaja bak, öndeki kaptı burayı.
Debriyaja tam basıyorum maalesef.
Şimdi debriyaja basılı gittiğiniz zaman sizin riskiniz azalıyor. Ben ondan bunu tavsiye ediyorum. Yoksa araç için zararlı bir mevzu. Evet, bekle istersen, arkandaki çok hızlı gelmiyor. Ama bak öndekine de gidebiliriz. Öndekine girecek kimse yok.
E, orası
Birinci vitestesin. Hadi öndekine gidelim. Evet. Sinyalimiz var. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yaptığınız uygulamanın sonunda eğer durmak varsa debriyaj hep aklınızda olsun. Evet, bu arkadaş aşağı kaydı.
evet, buradan giriyorum şimdi.
Gir. Evet, yarım tur direksiyonunu döndürdü. Girdik. Evet, biraz da direksiyon hareketini görelim. Evet. Şimdi direksiyon solda kalmıştı. Düzelt.
Hı hı. İnşallah.
Girme şekli.
Yani emin değilsen yap bakalım bir tam tur sol.
Tam tur sol mu?
Evet, bir tarafa tam tur yap.
Tamam.
Tam tur sonuna kadar.
Güzel.
Heh. Şimdi önce o yarımı bir at bana doğru. Yarım, bir de tam tur yap bana doğru. Bir buçuk turda kesin tekerlerin düz şu anda. Bu sağlaması. Bak aynen birazcık da oynatınca.
Böyle tamam. Evet. Şimdi
Evet, düz geri geliyoruz. İki tarafımıza da bakıyoruz. İki aynaya da bakıyoruz. Ortalamış olmamız gerekiyor. Ee, bir tarafa yakınsak ya da bir taraf genişse mutlaka öbür taraf daha sıkıntılı durumdadır. Riskli olan tarafa daha çok bakarak yirmi beş metre düz geri gidiyoruz. Bizden önceki bir arkamızdaki parkurun sonuna kadar biraz daha gidebilirsin.
sanırım yeterli. Tamam.
Var mesafen. Sınavda mümkün olduğunca dur kalk yapmayın.
Tamam.
Yavaş gidin. Hızınız stabil olsun, sabit olsun. Öyle kayın geriye doğru. Güzel.
Tamam.
Zaten buradaki ölçüde sola çıkabilecek kadar. Şuradaki dubalar sınavda dizili olunca sol sinyalini verdi Elif'ciğim. Bakıyor sola. O, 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 o. Bunlar ne yapıyorlar? Evet. Hoca girişi göstermek için bir geri geldi ama çok iyi. Çıkışımızı yaptık. Şimdi düz giderken sınavda yirmi beş ile otuz beş arası. Fakat bu giriş çıkış, işte, e, dönüşler gibi eylemleri gerçekleştirirken yavaş olursanız
Riskimiz azalır.
aynen bravo, riskin azalır. Ne diyor araba, bir şey istiyor senden.
Şu an evet. İkiye alacağım.
Aynen, hadi bakalım. Aynen. İkiye aldık.
Bir de rampada olduğum için ekstra bir hızlanıyor araba.
Çok. Tabii direkt ikiyi hemen istedi. Çıkış olsa yokuş yukarı çıktığınız için size ters bir kuvvet uyguladığı için daha çok devri yükseltmen gerekiyor.
Aksine evet. Daha fazla.
Hızın çoğalmasa bile arabaya biraz daha fazla güç vermen, yani gaz pedalına biraz daha fazla basman gerekiyor. Evet. Oh, mis gibi bir L park sırası. Maşallah. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Birazdan bu sıraya biz de gireceğiz.
Maalesef.
Allah'tan sınavda bu kadar olmuyor.
Şimdi sınavda genelde hangi L parkı istiyorsan oraya gidelim diye teklifte bulunuyorlar. Fakat en başta dediğim gibi süre, süre ayarı yapmaları gerekiyor.
Bazen doluysa
Bazen de aynen dolu gördüğü zaman diyor ki hadi burayı geçelim öbürüne gideriz diye mecburen geçiş yapmanız gerekiyor. Bundan dolayı iki L parkı da çalışalım ki sınavda sizin istediğiniz dışındakine gidilirse zorluk çekmeyin. Evet. Şimdi özellikle bu yolda giderken falan sağı boş bulduğunuz zaman sağdan devam edin ki sağdan gittiğinizi de görsünler. Şimdi komisyonların en büyük şikayetlerinden birisi, hocam hep sol mu öğrettiniz? Hemen değil. Gör aynanda. Evet, iki farı da gördük. Ondan sonra geçişimizi yaptık. Şimdi geldik diğer L parka. Çok kaldırma yakın gitmiyorsun. Aferin. Bravo. Burada da bayağı sıra var. Özlemişsinizdir L park sırasını. Evet. Burada da bayağı yirmiye yakın araç vardır. Şimdi buraya gelince Elif aferin. Direkt vitesini boşaldı.
boşa aldım.
Debriyajı bıraktı.
Frene basıyorum sadece.
Bacağı rahat etsin diye. Şimdi önce öndekini seyrediyoruz. Zaten sınavda da hep bir sizden bir öncekini bir takip edin. Ondan kopyalar çıkar. Hatırlatmalar çıkar. Bakın durumuna göre. Sessizlik. <laughs> Ben konuşmuyorum, sen konuş bari.
Aynalarını düzeltiyor herhalde. Ona şey yaptım ama.
Evet, evet. Sınavda da çıkmadan önce düzeltin. Zaten o sırada arkadakiler indiği için onların da binme süresi oluyor.
Aha. Ay, evet.
Sen de o arada aynanı düzeltirsin. Senin yanında oturan komisyon içeriden bakacak. Buraya girdiğinde şu sırayı beklerken zaten arkadakiler iniyor. Evet, kendini güzelce ortalıyorsun. Şu ok işareti senden geçsin. Hani bak yerdeki ok işareti nereden geçiyor? Evet. Yanına dikkat ettik. Geldik, durduk. Aynamızı indiriyoruz. Üst aynadan da görüyorsunuz uzaktan sarı çizgiyi.
Hı hı, oradan da biraz görünüyor.
Aynen, bütün aynaları kullanabilirsiniz.
Güneşte olunca şey yapamıyorum.
Aynen. Duvardaki beyazları da görünce zaten yavaşla yani. Her şey bir bütün olarak düşün. Şimdi yavaş yavaş düz gelirken. Evet. Duvardaki beyazı gördün mü demek ki aşağısı da yaklaşıyor. Evet, şöyle kamera görüyor mu acaba? Ben şöyle tutayım. Aynen, sarının üstüne çıktın.
Bence olmuş.
Birazcık da geçtin, süper. Evet, tam sağa döndürüyorsun.
Şimdi tam sağ yapıyorum.
E anlat bakalım sonra ne yapıyorsun?
<laughs> Tam sağ geldikten sonra yavaş yavaş geri geliyorum. Sonra
Hmm.
Karşıya düz olduğumda
Evet.
direksiyonu bir buçuk tur çeviriyorum.
Bravo. Yandaki çizgilere de paraleliz zaten.
Hı hı.
Kimi bekliyoruz burada? Gel gel biraz daha gör duvarı.
Kırmızı çizgiyi gördüm.
Evet, duvarı gördük ve bitti. Harika. Hadi aynanı da düzelt. Sınav gibi. Çok iyi. Bitti, gidiyoruz. Kime haber veriyor?
Sinyalimi de vermem gerekiyor.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Harikasın. Dur. Aynen Dubai'yi geçince durdun. Tam sağa döndürdün.
Tam sağ yapıyorum.
Evet. Düzelttin, topladın. Süper. Şöyle düz gidip genişten dönmek daha kolaydır. Sinyalini verdin. Soldan gelen var mı diye bakıyorsun yan aynandan.
Arkam boş.
Yavaşça dönüyoruz. Döndük, döndük, döndük. Evet. Sınavda karşıya da geç diyebilirler. Sağdan da devam et diyebilirler. Bir şey demezlerse sağdan devam et.
Köpek pek yardımcı olmuyor.
Evet.
<laughs>
Köpekler de bakıyor nasıl park yaptığımıza. Cumartesi miydi sınavın, pazar mıydı?
Cumartesi yani.
Tamam, normal trafikte olacak o zaman.
Evet, var.
Pazar günü yasak olduğu için sivil trafik yok. Evet, önce sol sağ şeridimize bir girdik. Buradan ilerledik.
Hızlandıktan
Evet, ikinci vitesimizi aldık. E şimdi müsaitse geçelim sol. Sol aynamıza baktık. Sinyalimiz zaten vardı. Sinyal niyet belli etmektir. Hemen geçmek değildir.
evet.
Sen sinyal vererek arkandakine diyorsun ki ben müsait olduğumda geçmek istiyorum.
Arkam boş olduğu için zaten direkt geçim. Yoksa hemen geçemezdim.
Aynen. Şimdi sinyal verip soru sorarsın, cevap aynadadır.
Hı hı.
Aynada da eğer müsaitse geçebilirsin demektir. Şimdi normal şartlarda artık direksiyonu gelişmiş ya da işte senelerdir şoför olan, sürekli araç kullanan insanlar, umarım zaten hepsi kurallı kullanıyordur.
İnşallah.
Hani kurallı kullanırken bile sizin burada yaptıklarınızı daha seri, daha hızlı yaptıkları için hani gözünüzden o ayrıntı kaçıyor.
Soldan gelen var ya, sen burada dur, dur bak. Bir sonraki adımı düşün. Sen öne gidip onun arkasında durursan burayı kıt kapatmış olursun.
Doğru. Yolu kapat.
Tamam mı? Şimdi zaten birdesin. Freni bıraktın. Debriyajı gidecek kadar kaldırdın. Bu sefer bravo.
Sağıma bakıyorum.
Sağa baktık, omuz üstü bakış. Gelen yok. Kendi şeridimizden sola dönerken yine sağa baktın.
Hı hı.
Gelen olmadığı için çıkıyoruz. Şeridimize girdik. Hızlandık. Aldık ikiye. Güzel. Evet, sağımızda yerde sayılar var.
Yarın.
Evet, bunlar başlangıç numaralarımız. Sana bir numara söyleyecekler. Orada aracın hazır olacak. Geleceksin. Önce kimlik tespiti, sonra motor bagaj tanıtımı, ondan sonra araca oturup hazırlanıp çıkışını yapacaksın.
Park.
Evet. Eğer şu camiden önceki numaralar olursa belki sola dön öbür L parka da gir diyebilirler. Camiden sonraki numaralarda ilk devam edip önünde o sucunun oradaki L park var.
Hı hı. Diğer L park.
<laughs> Aynen oraya gidersin. Geçerken işte sıranın durumuna göre beraber karar verirsiniz. Komisyonlardan, komisyonlarla konuşmaktan çekinme, tam tersine diyaloğa gir. Ee, rahat ol. Hem onlarla konuşmak seni rahatlatır, hem de arada fikrini de söyle. Yani hani illa onlar şunu yap bunu yap değil. Mesela gittim paralel parka. E, teklifte bulun yani. Hocam şuna değil de şuna gitsem olur muyu söyle.
Şuna girebilirim.
Ya, sen söyle, olursa ne ala, olmazsa da ne yapalım, onların dediğine girersin. Sonra şeyi de değerlendiriyorlar. Yani direksiyon başındaki aday rahat mı?
Hı hı. Evet, sonuçta arabayı da ben kullandığım için
Aynen, aynen. Yani bu e, genel bir değerlendirme. Biz buna ehliyeti verirsek rahat rahat kullanır mıyı sorguluyorlar. Yani bu sistemde olabilecek en iyisi bu. Umarım daha da iyisi olur. Evet, şimdi farz et ki başlangıç noktasından çıktık ve gidiyoruz. Diğer L parka girmek ister misin yoksa direkt paralel parka gidelim mi?
sırası çok uzundur muhtemelen onun.
<laughs> Aynen, aynısı. Aynı beklemeyi göze alamıyorum.
<laughs> Evet.
Evet. Tam o zaman ani fren, rampa kalkış ve paralel park yapalım. Sağ sol kontrollü geçiş. Devam, devam. Bu kadar yavaşlama. Zaten gözün görüyor. Evet. Kontrollü geçişimizi tamamladık. Yani gene nispeten sıra azalmış.
Evet, az önce daha çok.
on iki on üç araba var.
Şimdi ilk öğrenmeye başladığınız zaman genelde yola, işte oraya, buraya, ondan sonra yavaş yavaş yan aynalara, orta aynaya, sonra pratiğiniz arttıkça, antrenmanlar çoğaldıkça her yere dikkat etmeyi öğreniyorsunuz. Şöyle bir incelediğin zaman esasında gözün yolda ama yan aynalardan arkayı takip ediyorsun.
Her yeri görmem gerekiyor çünkü araba kullanırken.
Evet, senin önündeki, onun bir önündeki araçlar, mesela normal trafikte giderken ta uzaktaki kırmızı ışığı bile görüp ona göre plan yapman gerekiyor.
Evet.
Şimdi bunları tabii düşünerek işte şöyle yapayım böyle yapayım yapıyorsun. Bir müddet sonra bu reflekse dönüşüyor. Hiç onu düşünmeden zaten sen o planın içine girmiş oluyorsun. Evet, sağda ani fren yerimiz var. Orada bir otobüs var. O çıkıyor.
Anladım.
Evet, biz girdik. Evet, birazdan dur diyeceğim. Dur. Güzel. Biraz bekle bakayım öndeki gidiyor mu? Direkt ön parkura geçiş yapalım. Evet. Ani frende sinyal vermeden duruyoruz. Ama kalkışta sol sinyalimizi veriyoruz.
Hı hı. Şimdi düz giderse.
Devam et, hadi çıkalım. Gitmiyor. Evet. Düz gidersen de sol sinyal var. O kalkış sinyali.
Ha tamam. Hı hı.
Evet. Devam. Düz giderken de kalkıp hareket edene kadar sinyalin açık kalsın.
Geç girince.
Evet. Sağa geçerken yan aynandan önüne geçtiğin aracın iki farını gördükten sonra direksiyonunu kırıyorsun. Şimdi düz olduk. Şimdi burada normal bir dur kalk. Sağ sinyalle dur.
Ha, tamam. Onu vermem gerekiyordu.
Evet. Heh, durmadan önce sağ sinyal. Arkaya uyarı veriyorsun.
Vitesim, hı hı, evet.
Vites bir de zaten.
Vitesim zaten birde.
Sol sinyalini ver, hareket et. Ama düz git. Sola geçme.
Sol aynamı yaptım.
Çok iyi. Gaza ver, gaza dokun. Yavaşça debriyajı kaldırdın. Süper. Şimdi sola geçişini yap çünkü burada ikisi de dolu.
Dolu orası.
Acele etme. Şimdi takip edelim. Nereye girebiliriz? E gir bunu. O stop ettirdi zaten.
Şuna gireceğim.
E, tamam. Hangisini gözüne kestirdiysen. Şimdi ilk hedefimiz aracı düz yapmak. Düz olunca bir dur. Güzel.
Hı hı.
Şimdi buraya girerken en büyük hatalarınızdan birisi aklınız hep dubalarda olduğu için aracı ne yapacağınızı unutuyorsunuz.
Hı hı.
Halbuki buradaki ilk hedefimiz aracı düz, dubalara paralel şekle getirmek. Önce bir düzleyin, sonra zaten yan duba, yanınızdaki dubalara aynı ayarınızı yaparsınız.
Şu an fena değilim galiba.
Tamam mı? Şu anda çok güzel. Yo yo çok güzel. Sarı çizginin illa üstü değil.
Evet, sağ aynama indim.
Sarı çizginin üstü olursa harika olur ama biraz sağı biraz solu da olur. O kadar tedirgin olmayın sarı çizgi için.
Sol aynamada tekerim Gelecek şekilde şey
Yavaş yavaş girin. Evet. Evet, sol arka tekerinin yere değdiği noktayı görüyorsun. Direksiyonu sağa çevirdik.
aldım.
Direksiyon sağa çevrilince sol aynaya bakıyoruz.
Aha, evet. Evet. Güneşli olduğu için pek şey yapamıyorum.
Evet. Teker sarı çizginin üstüne çıkınca durduk. Şimdi direksiyonu sola çevirip bu sefer sağ aynaya bakıyoruz.
Şu anda sol yapıyorum.
Sağ aynadaki hedefimiz sarı çizginin üstüne çıkmak, kaldırıma değmemek. Kaldırıma değecek gibi olursanız değmeden önce durun. Çünkü öne doğru bir hamle yapma hakkınız var. Gel gel böyle gel. İyice gel. Süper.
Evet.
Oldu. Dubaya ve kaldırıma değerseniz kalırsınız. Ama değmeden önce durursanız kurtarma hakkınız var. Aynaları düzeltelim, gidelim. O kadar nazarlık olsun. Unut bir şeyleri. Bir sonrakini bir daha yapmak ister misin Elif'ciğim?
Hmm, yok, paralelim fena değil gibi, bilmiyorum.
Gayet iyi, gayet iyi.
Şimdi rampa kalkış yapacağım.
Evet ama haber ver ne yapacağını insanlara. Bravo. Haberler çok önemli. Evet. Şimdi çıkış yapacağın yöne bakıyorsun aynandan. Orta çizgiye kadar rahat çıkabilirsin. Solun rahat. Hadi önün de rahat. Şimdi tekrar sol ayna kontrollü sola çıkalım. Müsaitse sol taraf. Bravo. Evet, bu geçti. Güzel. Dokun gaza, biraz hızlan. Aynen. Devam. Paralel parkımızı da hallettik. Şimdi yokuş çıkarken ikinci vites için biraz daha devri yükseltin. Çünkü çok seri yapamadığınız için henüz o arada hızınıza karşı müdahale geliyor ve hız yavaşlıyor.
Orada şey geliyor.
Dolayısıyla ikilik kıvamdan aşağıya düştüğün için araba tekrar aynı devri istiyor ve bağırıyor. Şimdi gittikçe kullanımınız serileşecek. Bu aradaki o debriyajı değiştirirken ki işte debriyaja basışın, vitesin durumu, arabanın sarsıntısı artık hissedilmemeye başlayacak. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Evet, hız azaldı. Tekrar dokunduk.
Orada frene dokunmama da gerek kalmadığı için
Evet, aynen. Zaten yavaş geliyorduk.
gazdan ayağımı çekmem yeterli oldu.
Yeterli oluyor. Bravo. Zaten yavaş geliyorduk. Kasiste zıplamamak için gazı bırakman yeterli oldu. Yokuş çünkü seni frenledi.
Aynen.
Ondan sonra tekrar gazı vererek toparladın. Hadi biraz sağdan git.
Evet. Ama tekrar sol istiyor. Çok kaldırıma yanaşma. Güzel. Geldik diğer uca. Evet, öndeki araç çıkış isteyince sen şimdiden hızını azalttın. Zaten bir de çukurumuz var. Şimdi ne yapmak istediğini haber ver. Çok iyi. Şimdi buraya ikinci viteste de dönebilirsin. Ama benim size tavsiyem birinci viteste dönün ki sınavda başınıza ne geleceğinizi şuradan bilmiyor, şu andan bilemediğin için burada belki yoğun bir trafik olur.
Evet.
Al vitesi bire. Yavaş yavaş dön. Buna alışın ki sonra bire almayı unutuyoruz. Unutunca da orada bir panik oluyor. Hadi stop ettir. E onun paniği, telaşı diğerlerini tetikliyor. Toparlamak zor oluyor. Evet, sağdan gelen için bak ne kadar yavaşladın. iki ile gelmiş olsaydın burada hemen bir isteyecekti. Sen baştan biri aldığın için onu halletmiş oldun. Hiç gerilim yaşamadık. Zaten iki ile dönerken de böyle bir savrulma hissediyorsun. Ha, boş olunca tamam, hiçbir sorun olmuyor. Ama ola ki bir karışıklık, bir trafik, aniden önüne çıkan birisi olduğu zaman hemen yavaşlayıp bir almanız gerekiyor. Evet. Tekrar alanın başı. Ne diyor, ne diyor? Şimdi misal senle ders yapıyoruz ve senle bir ders yaptığımız için bitiyor. Halbuki ben aynı cümleleri akşama kadar bütün birinci, ikinci derslerdeki tekrar tekrar yapıyorum. Belli kalıplar, belli cümleler var zaten. Aynı birinci sınıftaki fiş ödevleriniz gibi.
Aynen.
Yani mesela dur eşittir debriyaj fren. Bu benim bütün öğrencilere <laughs> söylediğim bir cümle. Evet. Derslerdeki konuşmalarımı ezberleseniz, ondan sonra da onu sanki kendinize anlatıyormuş gibi söyleseniz sınavda yarı yarıya başarı garanti. E üstüne de zaten çalıştıklarımız var. Harika. Hep şunu düşünün sınavda. Hoca burada bana ne diyordu? Yani aynı replikleri siz tekrar edin. Çoğunluk çünkü hep aynı.
İki çizginin ortasında devam ediyoruz. Gittikçe video süreleri uzuyor. Hadi bir yirmi beş metre geri yapalım, ondan sonra videomuzu kapatalım. Ne diyecektim? Arkadaşlar videoyu seyrettikten <laughs> sonra beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
Yani öyle bir abone
Yok yok estağfurullah, öyle bir talebim kesinlikle yok. Bu videolar tamamen öğrencilerimin, ehliyet adaylarımın faydalanması için yapılmıştır.